Panzarotti'ye geldim.
İtalya'nın sokak lezzetleri artık İstanbul'da. Ben de Bakırköy'deki şubeyi buldum. Dediğim gibi Bakırköy'de böyle bu tarz yerler önceden de çok vardı. Ben şimdi nostalji yapmaya geldim. Bakalım İtalya'daki gibi lezzetler burada da aynı mı?
Her şey nefis görünüyor. Bakar mısınız? Çiz peyniri eritmişler. İşte bu harika. Arkasından tatlıyı da unutmamışlar. İçinde çikolata var ve sıcacık. Ee, bence bunlar benden on puanı kaptılar. Sizden de eminim kapacaklar. Bayıldım. Artık hep buradayım.